Bir gün siz bir gün Speakerman arkadaşımla birlikte e, kemiğimizi kırmaya çalışıyoruz.
Bu nasıl bir başlık? Bu nasıl bir başlık kapı?
Hadi atlayalım mı aşağıya? Atladım gitti.
Ben de atladım.
Allah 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 Allah.
Eşhedü Allah'ım sen beni koru, Allah'ım sen beni koru.
Ay kafam gitti kanka. Ay. Uf. Kötü oldum ha. on bir kemiğim kırılmış benim.
Arkadaşlar bu
Senin?
arkadaşlar arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada abo, abone olan her bir şey, o yirmi kişiye meyve verecek.
Evet. Grow a Garden'da. Eğer Grow a Garden oynuyorsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Lola Gal'da ne diye sorarsanız o ben de atlıyorum.
Hadi Speakerman, ben atlıyorum. Bye bye.
Allah'ım sen beni koru, Allah'ım sen beni koru.
Allah. Bismillah, bismillah, bismillah.
Taş Allah'ım sen beni o o
Bam. Bam. on kemiğim kırıldı. Sadece bu kadar. on iki kemiğim kırılmış. Sadece on yedi.
yirmi
Oo, çok iyi.
yirmi üç.
Oha Ömer.
Be, benim benim şuralar gitmiş kanka.
Ne yapıyorsun ya Allah.
Kanka be, bana da video yükleyek lan.
Ee, yüklemedin mi?
Oğlum kaydı açtım da.
Hadi Allahu Ekber diyerek atlayacağım ben o tarafa doğru.
Hala el denize düşüyor. Öyle.
Bismillah.
Kanka denize düştüm ben.
Kırdım kemiklerimi. Bir tane.
Kanka ben denize düştüm ama. Hiç kemiğim kırılmadı.
Hiç kemiğim kırılmadı benim de neredeyse kanka.
Ya ben de yarın video yüklerim. Yapacak bir şey yok.
Aa.
Geliyorum.
Ömer, neden yedi tane kemik kırıldı sadece?
Kanka gidiyorum ben. Kanka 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 çok hızlı düşüyorum. Allah'ım sana geliyorum.
Dur dur, aklıma çok iyi, güzel bir şey geldi. Acaba oraya çıkıp atlasak.
yirmi üç tane küçük kemik kırılmış.
Neyse. Ömer orada ne işin var?
Benim benim kol gitmiş kanka.
Allah. Allah. Allah.
seksen.
dokuz tane miydi sadece, değil mi?
Oğlum bak şuralara doğru zıpladık.
Sadece bacağın kırılmış.
Kafam kırıldı. Kafam kırıldı.
O ciddi misin?
Ne?
Ya Allah. Şu taraflara doğru gidersem.
Kanka.
Kemiğim hiç kırılmadı neredeyse.
Kanka taş.
İki.
Kanka.
Lan iki tane kemiğim kırıldı sadece.
Aktifleştiriyorum. Kanka uçuyorum uçuyorum.
Neyi aktifleştirdin lan?
Yeteneği. Kafam kırıldı.
Hiçbir yerim kırılmamış. Ömer onu nasıl aktifleştirdin kanka bana?
Kanka şuna gel.
Hadi bismillah. Aç.
Ha sen seviye iki olman lazım.
Nasıl ya?
Kemiklerini kırarak sen çok hızlı.
Allah. Ay kafam gitti, on sekiz kemiğim kırıldı.
yirmi üç.
Bu yetmiş üç.
yirmi, yetmiş üç ne lan, ne yirmi üçü?
Oo.
Bakalım bakalım seviye iki mi? Evet, aktif, aktifleştirdik. Hadi ya, aktifleşsene.
Kanka benim omuzlar gitmiş.
Ya aktifleşmiyor lan.
Kanka benim. Kanka benim kaburga da hasar görmüş.
Aha, aktifleşti.
Oğlum bu oyun manyak lan.
Allah. Ay. Sadece yirmi dokuz kemik mi cidden? Ya da vazgeçtim. İki tanecik de bu kadarcık da olmamalı ya. Daha fazla. Lan bu ne? Abi çok az.
Kanka paramız çok azıcık da yeni yerlere gitmeliyiz.
Ya Allah.
Çünkü burası... Uf! O ses senden mi geliyor?
Senden geliyor galiba.
Sansını geçirdim. Benim bacak kırıldı.
Çok kötü bir şey bu. Burada kaldım.
Kanka bekle biraz öyle oğlum.
Det. Det det det.
<laughs>
Det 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 det. Det det det. Det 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 det.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Aha geldi. Şöyle başlatalım yeniden. Ya Allah.
Harita değiştiler. Çemin kırılınca harita değiştiler bas. Yeni yer aldım ben. Ben yeni yere gidiyorum.
Beni bekleseydin keşke. Ne kadar aldın onu?
Oğlum sen de alabilirsin lan. Paran yetiyor.
Abi suya düştüm. on iki tane.
Paran yetiyor alabilirsin herhalde.
Hmm, inşallah.
Beyaz alabilirsin. Beyaz değilse alamazsın. Git bak. Ee, ben daha yükseğe geldim şimdi.
Haritayı değiştirelim bakalım.
Kanka ben daha yükseğe geldim.
Evet, alabiliyorum.
Alabiliyorsun.
Şöyle hadi ikinci yere.
Ana menüye bas.
Ana menü.
Play.
Play. İkinci yere doğru gidiyoruz. Hadi bismillah.
Neredesin?
Allah. Ver ben kaçıyorum.
Neredesin lan?
Atladım aşağı.
Ben de atlıyorum. Abi burada çok iyi değil mi? Kemiklerimiz bu arada. Çok kötü bir şey. Uy. Uf. Hadi ben de geliyor. Lan çok kötü öldüm.
Of çok kötü.
Apa bir şeyi unuttun.
Kemiklerim kırıldı. Şuna bak.
Apa bir şeyi unuttun.
Ney?
İzleyicilerine ne yapıyor?
Like atıyor ve abone oluyor.
Bunu bunu şimdi
Evet arkadaşlar, like atıp ve abone olmayı unutmayın.
çünkü Apo söylemeyi unuttu da.
Evet. Hem de size Grow a Garden'da en iyi meyvelerimden vereceğim.
Bir de Apo meyve çekilişi yapacakmış. Uf, çok kötü kırıldı.
Çok kötü kırıldı. Ay kafam gitti.
Ömer o ne? Of.
Kanka yeni haritaya mı geçecek?
Geçemiyorum ki ben.
Bir dakika bakayım geçebil.
Yok geçemiyoruz.
Yeni harita kaç lira ki? Bakayım yeni harita kaç liraymış?
yüz K para istiyordu. Ben gördüm onu.
Harbiden yüz k para istiyor. O zaman play devam.
Ya şimdi biz ikinci seviyeyi aktifleştirdik de niye aktifleşmiyor ki bu?
He, süresi var sanırım.
E süresi var da hadi onu geç.
Of! Taşa çarptım. Taş taş. Taşa çarpa çarpa gidiyorum.
Hayır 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 suya değil suya değil.
Of!
Taşlara çarpmaya çalışacağım ben de.
Ben taşa çarptım bu arada. Kanka benim kol.
İyi alt yemişsin.
Kanka benim kol gitti. Bu ne lan?
Hmm. Galiba bir tane koyun gitmiş. Let's do this.
Kanka gidiyorum. Kanka gidiyorum. Gel buraya, seni yakalayacağım.
Aha taşa doğru gidiyorum.
Hala hala nereye gidiyor bu, nereye gidiyor, nereye gidiyor?
Ay.
Oy! Ah, denize gidiyor sandım.
Aa, benimki daha fazla Allah. doksan.
otuz beş mi?
<laughs> Hadi arkadaşlar tekrardan atladım. Oy. Oy kafam gitti ya.
Oha lan.
Allah. Of kemiğim çok kötü kırılmaya başladı.
Apo. Kanka, kanka video, kanka video, video devam ediyor değil mi?
Allah. Evet. Hadi lan ağaca çarpabilir miyim? Çarpabilir miyim?
Lan lan nereye gidiyorum lan?
Ömer onu nasıl becerdin?
Sonsuzluk geçildim.
yüz bir K param var. Benim de de yetmiş K.
Play'e basıyorum arkadaş.
Ağlayacağım yemin ederim. Beyler şimdi çok kötü bir atlama.
Apo.
Ya Allah bismillah gittim.
Apo bir şey diyeceğim.
Ay. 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 Ah. Of çok kötü kırdım kemiklerimi.
Apo bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Evet de.
Ne diyecektim ben ya? Diyeceğim şeyi nasıl unutabiliyorum? Apo kendine bir giriş ayarlaman lazım. Ben hep short çektiğim için benim girişim yok ama sen kendine bir giriş ayarlaman lazım.
Hadi bismillah. Ama ver bir kere yapayım lütfen. Suya düştüm. Tam headshot suya düştüm.
Apo ben atlıyorum kanka.
Suya düştüm ve nasıl üç kemiğim kırıldı.
Çünkü su, su, su seni korudu.
Evet.
Bir dakika, hayır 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 hayır. Uf. Sarsıldı, geçildim.
Bismillah. Bismillah. Şu tarafa doğru atladım gitti.
Ben de konuşabilirim.
A. O. A. Ay çok kötüydü be. Arkadaşlar aramızda Emre de katıldı ama o daha yeni katıldı. Yani bu yüzden biz ondan birazcık önde olabiliriz. Derken çok az kemiğim kırıldı.
Uy. Bu ne?
O Ömer ne yaptın kanka sen ya?
Oğlum ne oluyor bana?
Kanka işte böyle.
Vallahi ben çok kötü ilerliyorum.
Oo!
Biz neden e, harita değiştirmiyoruz?
Ne oluyor lan bana?
Ben harita değiştirmeye gidiyorum. Bay bay.
Aa, sansürtü geçirdim.
Harbi lan biz niye harita değiştirmiyoruz?
Sansürtü geçirdim az önce.
Hadi biz harita değiştiriyoruz. Bir saniye.
Emre sen sansılsı mı geçildin?
Evet.
Lan oğlum. Bekle bakalım. Harita değiştim.
Kanka haritayı da, ben de değiştiriyorum. Vallahi ben haritayı da ben haritayı dünden değiştirebilmişim ya lan.
Nereye tıklayayım? Nereye tıklayayım?
Ha değiştirdim mi ben haritayı? Oha.
Ben de değiştirdim.
Bu ne be?
Kanka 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 sen öldün.
Taşlara doğru atladım.
Beyin kanaması geçireceğim sanırım.
Aa, ne oluyor? Şuna bakın.
Kanka ne oldu lan sana? Abo. Ben şu taşlara atlıyorum kanka. Taşlar taşlar taşlar. Gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu videoyu paylaşacak mısınız?
Yok paylaşmayacağız. Zevk olsun diye yüklüyorum.
Yani neden yüklüyoruz sence?
Kanka tabii paylaşırız. YouTube hem de YouTube'a.
Ya abi bu ne ya?
Ne gelmiş? Kanka bu ne ya? Ne kadar para veriyor ya?
İğrenç.
Uy.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aga taşa atladım.
Neyda?
Yani o kadar fazla yerden atladım ama hiçbir şey
Kanka bacağın
Yaram
olmadı.
kırıldı.
kırıldı. Yo yaram.
Tö Tövbe estağfurullah Liyata ya bir daha öyle bir şey dersen kafana atlanır.
Tamam edelim.
Bayağı yüksekten atladım.
Emre sen, Emre bir şey diyeceğim.
Hiçbir şey olmadı bana ya.
Senin niye tek kolun? Kanka senin niye tek kolun siyah? Tek kolun.
Obu.
Ana hile buldum. Hile buldum. Hadi ben gidiyorum.
Ha o mu?
Ay hayır hayır. Hayır.
Oğlum siz neredesiniz?
Ben biz üçüncüdeyiz.
Ee, biz vallahi ikinci seviyedeyiz. Ay üçüncüdeyiz pardon.
Ben daha birincideyim değil mi?
Uy.
Evet daha yeni başladım.
Seviye iki.
Ama bu kadar az da kemiğim.
Ben seviye dört oldum. Nasıl? Ya bu nasıl seviye üç oldu hemen?
Nasıl?
Lan ben seviye dördüm daha yeni.
Ben seviye üçüm.
Oha ya. Hile nerede lan? Ana havai fişek etkinleşti.
Ay.
Ne oluyor lan?
Oh.
Havai fişek etkinleştirdi.
Benim duruş şaka mı?
Aa! Abu! Ne oluyor?
Benimki
Hayır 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 hayır.
Abu!
benimki keyfi keyfi oturuyor.
Nereye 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 nereye?
Benimki
Seviye üçüm
Kanka ben çok kötü uçuyorum.
keyfi keyfi oturuyor.
hala.
Ben çok kötü uçuyorum.
Ben de çok kötü uçacağım o yüzden.
Ya oğlum tekrar
Havai
Allahu Ekber.
oynamak istiyorum.
fişek etkinleşti.
Hadi ya.
Ne oluyor?
Allah bir türlü olmuyor ha.
Ne oldu? Oğlum bana ne oldu?
En az kemiği kırılan benim herhalde. Baksanıza Emre daha yeni geldi, beni geçecek.
Geçtim.
Ya Allah.
Kanka hadi lan.
Aynıyız şu an. Sen geçtin ben şu.
Ya Allah bismillah kafan kırıldı.
Kanka diğerleri aynı sen için kaç uçuyormuşuz bakayım. O moha moha ne ya?
Hmm. Bittik.
Yeni bir oluşturdum ama.
Abi ben daha bir şey yapamıyorum. Bu ne?
Nasıl? O sırada kanka kanka o sırada benim geliş. Atlama zamanı. Hay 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 hay.
Bu oyun çok
Kanka biliyor musun?
Ah ah.
İyi mi?
Kemiğim bile kırılmadı lan.
Emre daha yeni geldi, beni geçecek ya. Paran kaç Emre senin?
<laughs>
Bakayım. Oha. Oh shit bro. Bu kadar da olamaz. Çocuk bize yetişti Ömer.
Ne yapayım?
Kanka ben yukarı çıkıyorum.
Nereye geleyim?
Tamam, play'a bas.
Play.
Ya Allah bismillah.
iPlus V R.
Aha.
iPlus V R'a abone olun.
Aa geldim. Allahu Ekber.
iPlus V R'a abone olun.
En, en kötü galiba kemiği kırılan benim. Hiç kemiğim kırılmıyor.
iPlus V R abinin reklamını yap. Atlıyorum.
Oha ne oluyor?
Taşlara taşlara taşlara. Ben
Taşlara doğru atlayacağım ben artık.
oğlum ben taşlara atladım, bir bok olmuyor. Hızlı atlama mı? Hızlı atma.
Evet arkadaşlar. Bence yeterli değil mi ya?
Hayır ya. Biraz daha oynayalım.
Emre sen bana ulaşacaksın.
Allahu Ekber.
Abi beni geçtiler. Ben bu oyunu oynamam bir daha. Çok kötü. Bana vermiyor ki.
Kanka ben bir yere gidiyorum. Kanka ben bir yere gidiyorum.
Allahu Ekber.
Bir saniye. Aha.
Abo.
Ya Allah hadi bir şey yapacağız.
Seviye dört olacağım inşallah.
Aktifleştir.
Seviye dört mü olacaksın? Lan ben daha yeni seviye dördüm. Sen nasıl oluyorsun?
Allah! Allah! Ne oluyor be?
Pardon. Ömer sen.
Allah'a ekber.
Ay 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 ben gidiyorum.
He?
Ben gidiyorum ben gidiyorum. Beyler parçalarıma <laughs> ayrıldım.
Lan!
Oğlum ben gidiyorum.
Allahu
Bir bana baksanıza.
Selamun aleyküm.
Öbür dünyaya gidiyorum galiba.
Ekber.
Şimdi aşağıya doğru geliyoruz.
Allahu Ekber.
Bismillah kaç. Bismillah kaç tane.
Abo.
Kanka ben şekilden şekle girdim.
Apo öldü.
Görüyorsunuz.
Çok kötü gidiyorum.
Ben şekilden bacağım kırıldı.
Nasıl yaptın?
Evet arkadaşlar bitiyor oyun galiba. Bu ne? Ama çok az kemiğim kırılacak tahminen.
Kolu, bacağı, ayağım kırıldı.
Seviye dört oldum.
Lan nasıl?
Dokuz kemiğim kırıldı sadece. Bu kadar mıydı?
Kanka bu niye niye nasıl bu kadar iyi kasabiliyor?
Ya ben bu kadar uçuşu boşuna mı yaptım? Allah'ım yarabbim.
Apo fazla fazla kazanacağım.
Atlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi böyle de olmaz ki ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum.
Ben bu hile tap bulurum abi.
Oh.
Oo, oo.
Allah!
Oo.
Ben çıkacağım.
Ee, kanka ben uyuyorum burada.
Öldüm. Öldüm bu
Niye
Vallahi.
arada.
çıkacaksın?
Öldüm.
Ya arkadaşlar ne yapayım? Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Oğlum niye çıktın? Oo!
Hadi bay bay.